Lut kavmi ahlaksızlığın, alçaklığın, denayetin düştü. Bugün beterin beterine geldi. Biz bu kadar kalabalığız dedi. Sen mi doğrusun Lut, biz mi doğruyuz dediler. Temizsen aramızdan çık git dediler. Bizi rahatsız etme dediler. Yani gönülleri o kadar kirlenmişti, o kadar iğrenç hale gelmişti ki temiz insanlardan rahatsızlık duyuyorlardı. İşte bugün de aynı. Eşcinsellik vesaire benzeri. Maalesef o kahra uğrayan insan günümüzde artmaya başladı. Ahlaksızlık var mı? Dibe vurdu. Zayıfların hakkını yemek var mı? Var. Allah'ın haram kıldığı bir ticaret var mı? Var. Nefsini put hale getirenlere benim diyenler, gurur, kibir var. Aile hayatında yaşanan çöküntüler var mı? Boşanmalar vesaire şu bu. Bizi cahiliye devrini hatırlatan günümüzde vakalar, faiz, rüşvet, iffetsizlik vesaire. Bu faiz de çok beter. Cenab-ı Hak Allah ve Resulü harp etmek o da bildiriyor. Ya iman gider ya mal gider. Malın gitmesi daha iyi. Fakat batıldaki insan onu bir kazanç zanneder gider. Mevlana'nın bir hikâyesi var Mesnevi'de. Bu ideal insan arayışı. Tabi ideal insan tarihte görüşte Fatih misal ver, Birinci Murat'ı verdik, Eshab-ı Kiram vesaire. Burada bir hikâyeyle anlatır Mevlana. Hikâye şöyle: Bir gece vaktiydi. Evimden çıktım, kırlarda geziyordum. Bir adamcağızın elinde fenerle dolaştığını gördüm. Dedim ki ona, bu gece karanlığı sen ne arıyorsun dedi. Adam, insan arıyorum dedi. O dedim, yazık dedim, boşuna yorulma. Ben yurdumu terk ettim, yine o insanı bulamadım. Git evine, yat, rahatına bak, nafile arıyorsun, onu hiçbir yerde bulamayacaksın. Adam bana acı acı baktı. Bulamayacağım ben de biliyorum ama yine de aramaktan zevk alıyorum. Yani bu ne bir hasret. Yani bir ideal insan hasreti. Bir Mevlana hasret, Aziz Mahmud Hüdayi hasret, bir Allah dostlarına hasret. Benhal bugün en mühim bu kıvama doğru mesafe alabilmek.